Selamun Aleyküm, herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. El Arabiyyetü Beyne Yedeyk serisinin ikinci cildinin dördüncü ünitesinin son videosuyla beraberiz. Son kısım İhtebir nefseke. Kendini imtihan et, sınav et. El vahdetan iki ünite. El-thâlithete ve râbi'ate iki üniteden bedel. Üçüncü ve dördüncü üniteler. Evvelen öncelikle el kıraatü okuma. İkra ma yeli aşağıdaki gelen şeyi oku. Thümmehter sonra seç. Neyi? El cevabe cevabı öyle cevap ki es-sahiha doğru cevabı seç. Tahrucu zevceti eşim çıkıyor. Çıkar. Burada çıkar geniş zamanda kullanmak daha münasip çünkü külle yevmin her gün. Her gün yapılan bir şey mu'tat, devamlı yapılan bir şey geniş zamanla ifade edilir. Sabah vaktinde sabahleyin her gün çıkar. Ve la terci'u dönmez. İlla fis-saatil hamiseti ancak saat 5'te mesaen akşamleyin 5'te döner. Ve la terci'u dönmez. İlla dediğimiz zaman buradaki manayı gerideki menfiyi ne yapıyor? Müsbete çeviriyor. Yani terci'u saatil hamiseti mesaen akşam 5'te döner. İlla da bu mana var. Hâzihi bu müşkileti benim sorunum ma'aha onunla beraber sorunumdur. Nahnu biz netenavelu yiyoruz el vecebat öğünleri haricel beyt evin dışında. Evet, üç öğün yemeği yani evin dışında yiyoruz. Lienne zevceti çünkü eşim la tecidu bulamıyor. Vakten vakit niçin? Li'dadi taami yemek hazırlamak için vakit bulamıyor. Ve ene ben agsilu melabisi elbiselerimi yıkıyorum. Daha ve melabise benena vahdi tek olan oğlumuzun elbiselerini yıkıyorum. Melabise nina olacak. Biraz önce nena dedim. Yanlış oldu. Çünkü bu muzaf ibni de muzaf olacak. İbnina buradaki i hemzeyi vasıl geçiş halinde düşüyor. Melabise nina vahdi tek olan oğlumuzun elbiselerini ve kendi elbisemi yıkıyorum. Ve unazzifu temizliyorum. El beyte evi ahyanen bazen. La ecidu vakten vakit bulamıyorum. Niçin? Lil hadisi konuşmak maaha onunla ne konuda fi umuril beyti ev konusunda, ev işlerinde, daha vel üsrati aile konusunda. Lienneha o indema terci döndüğü zaman döndüğünde tekunu oluyor mut'abeten yorgun oluyor. Thumma rucu Thümme ahrucu geçiş halinde düşüyor. Thümme ahruc sonra ben çıkıyorum. Ene niçin? Lil müsteşfa hastane için. Merreten thaniyeten ikinci kez. Ba'de nısfi saatin yarım saat sonra. Neden? Min huduriha o geldikten yarım saat sonra ben ikinci kez hastaneye çıkıyorum. Amma fi utlatil usbu ancak ama haftalık tatilde fehiye o tuhibbu seviyor. En tezura ziyaret etmeyi el ehle ailesini daha ve sadikat arkadaşlarını. Ev tezheb o gidiyor. Bu en normalde tezhebudur. Zehebe yezhebu. Niçin bu şekilde gelmiş? Nasb olarak gelmiş. Evet, nasb olmuş. Peki nasb, edevatün nasb'tan birisi var mı? En, len, key, izenden birisi var mı? Hayır, yok. Peki nasıl olmuş? Bu şöyle olmuş. En tezura, en tezhebe. Tezura üzerine atıf olduğu için ev harfi atıfa tezura üzerine atıf olduğundan dolayı tezuranın irabı neyse onu alıyor. Yani aslında bu şöyledir. Fehiye tuhibbu en tezhebe. O ziyaret etmeyi sever, daha gitmeyi sever. Buraya atıf olduğundan dolayı buranın irabı nasb, bu da nasb olacak. Aslında burada gizli en vardır. İle suqi çarşıya gitmeyi sever, ister. Ev tuhattire duruse üsbu'il kadim. Tuhattira hazırlamayı, tahdiriye hazırlık diyoruz ya. İ'dadiye, tahdiriye. Durusel üsbu'il kadim. Gelecek haftanın derslerini hazırlamayı sever veya yapıyor, ister. Evet, burada ne dedik? Tahdiriye ve i'dadiye. Normalde ortaokul demek ve hazırlamak manasına gelir. Şimdi hattara yuhattiru tahdiran. Uhattiru ben hazırlıyorum. Tuhattiru sen hazırlıyorsun veya müennes olursa o bayan hazırlıyor. Bir de ne demiştik? İ'dadiye. Evet, burada orada o da kelimede var. E'adde yu'iddu i'daden. Evet, burada geçiyor. E'adde yu'id. Bu da ifal babından. Tu'iddu. Burada tu'iddu da olabilir. O hazırlar. Burada çünkü ne dedik? La tecidu vakten vakit bulmuyor. Niçin? Li'idadi ta'ami. Yemek hazırlamak için. Burada da hazırlamak, burada da hazırlamak manasına geliyor. Bunun ikisi eş anlamlı oluyor. Evet, şimdi devam edelim. Ta'melu hâzihi zevcetu. Bu eş çalışıyor. Bayan.
Eşi çalışıyor. Ne olarak? Muvazzafeten, görevli olarak, müderriseten, muvazzafe hukumi, devlet memuru, muvazzafeye memur da diyebiliriz. Memur olarak, müderriseten, öğretmen olarak, mümerridaten, hemşire olarak çalışıyor. Evet, burada tabiben, çünkü hastaneye gittiği için tabiben, tabip olarak çalışıyor. Tayyar, pilot, müderris, öğretmen. İki defa ne yapıyor? Hastaneye gittiği için evet doktor olduğunu, mesleğini anlıyoruz. Ya'mel zevcu, eşi çalışır. Fi sabah vel mesa. Sabah ve akşam çalışır. Sabah vel mesa, sabah ve akşam çalışır. Burada sabah çalışır, burada akşam çalışır, burada sabah ve akşam çalışır. Thumma khrucu ana lil müsteşfa merre thaniye. İkinci kez çıkıyorum dediğine göre sabah ve akşam çalışıyor. İki vardı. Evet. Te'udu zevcetu ilel beyti. Eşi dönüyor. Ba'del asri, ba'del zuhri, ba'del mağribi. İkindiden sonra, öğleden sonra, akşamdan sonra, burada ikinden sonra münasiptir. La tetenavelu el usra el vacibe fil beyt. La tetenavelul usratu, aile yemiyor el vecebat, öğünleri. Yani yemekleri nerede? Fil beyt. Evde yemiyor. Sebep lienne Et-ta'ame ceyyidun fil haric. Dışarıda yemek yemek güzeldir. Ez-zevcetu, eş, la tuhibbu i'dadet ta'am. Yemek hazırlamayı sevmiyor. Ez-zevcetu meşguletun. Evet. Ez-zevcetu meşguletun doğrudur. Yunazzifu zevcu el beyte ahyanen daimen kulle yevm. Eşi evi bazen devamlı her gün temizliyor derken burada ahyanen. Yerci'u zevcu ila amelihi es-sa'a. Eşi işine dönüyor. Es-sa'a rabi'a ve nusf el-hamise, 4.30'da, 5'te ve 5.30'da. Evet, burada 5.30'da münasiptir. Meşşey'ullezî, ol bir şey ki la tef'aluhu ez-zevcetu. Eşi, kadın onu yapamıyor. İ'dadü ta'am, ziyaretul ehl, el huruc minel beyt. Evet, i'dadü ta'am, yemek hazırlama, ziyaretül ehl, ehlini ziyaret etme, el huruc minel beyt, evden çıkma. Eş için çıkıyor. Haftada ziyaret ediyor ama yemeği ne yapamıyor? Dışarıdan geldikleri için. Hazırlayamadığı için yemeği dışarıdan yiyorlar. Yani yemek hazırlayamıyor bu. Meşşeyullezî la yef'aluhu zevcu. Evet. Erkeğin yapamamış olduğu şey nedir zevcin? Tenavül vecebat haricel beyt. Evin dışında yemek yemek. Nezafetül beyt. Evi temizlemek. El hadis ma zevcetihi. Eşiyle konuşması. Evet. El hadithu Ma'a zevcetihi. Bu da doğru cevap. Evi temizlemek, bu yapamadığı, bu yaptığı şey, bu da yaptığı şey. Evin dışında yemek yemek. Evin haricinde eşiyle konuşmaya vakti yok burası. Tetekevvenu hâzihil usrati, bu aile oluşur. Neden? Min zevcin ve zevcetin fakat eşlerden oluşur. Min zevcin ve zevcetin ve ibnetin vahidetin, bir kız çocuğu ve eşlerden. Zevcin ve zevcetin ve ibnin vahidin ve bir çocuktan oluşur. Evet, doğrusu da burasıdır. Devam ediyoruz. Tezdadu müşkilatul mudunul kebira. Tezdadu ziyadeleşir, çoğalır, çok olur. Ne? Müşkilatül müdünül kebira. Büyük şehirlerin sorunları. Kulle yevm, her gün. Yesteykidun nas, insanlar uyanırlar. Ve yenamune, uyurlar. Fi hadihil müdün. Bu şehirde uyurlar ve uyanırlar. Ve hum, onlar, ennase gidiyor. Bu vehum unas, yani ennas insanlar, yuvacihune karşılaşırlar. Ne ile? Müşkilatit televvüthü, hava kirliliği sorumluluğuyla, daha vel izdihami, kalabalık sorunuyla, daha vezdiyadi nisbetil cerimeti, suç oranların fazlalığıyla, ziyadeleşmesiyle, daha vel muhadderat, evet, uyuşturucunun suç oranlarının ziyadeleşmesiyle, izdiham, kalabalık ve hava kirliliği sorunlarıyla karşılaşırlar. Ve tekthuru fi hâzihil müdün, bu şehirde çoğalır. Ne el mesani'u, fabrikalar, daha ve şerikatu, şirketler, daha vel medarisu, medreseler, okullar. Lihâzâ, işte bundan dolayı yezdadu, ziyadeleşir, fazlalaşır, artar. Ne adedu sükkani hâzihil müdün, burayı ayıramıyoruz. Adedu sükkani hâzihil müdün, bu şehrin nüfusu ziyadeleşir. De feyuhaciru ileyha, oraya hicret eder. Kim? Sükkanur rif, köy sakinleri, köy nüfusu. Niçin? Lil ameli ve diraseti. Amel, iş ve okuma için. Evet, men ennâs fil müdün galikûn minel cerime ve televvüth minel muhattarat vel masani minel hicra vel izdiham.
İnsanlar endişelidirler. Suçtan, hava kirliliğinden, uyuşturucudan, fabrikalardan, göçten ve kalabalıktan. Şimdi şehirlerde bunların hepsi de var. Bunların hepsini ne yapabiliriz? İşaretleyebiliriz arkadaşlar şu şekilde. Buradan başlasın. Bu şekilde ve bu şekilde. Meşşeyüllezî lâ yucedu fil mudun. Şehirde bulunmayan şey nedir? Et-televvütü hava kirliliği bulunur. El-izdiham kalabalık bulunur. El-hudu sakinlik bulamazsınız şehirde, köylerde bulunur. Şöyle olsaydı meşşey'ullezî yuced fil kura, köylerdeki olan şey nedir olsaydı yine bu olurdu. Şöyle olsaydı meşşey'ullezî la yuced fil kura, köylerde bulunmayan şey nedir? O zaman da ettelevvüsü vel izdiham derdik. Evet, farklı farklı şekilde soruyu sorup cevaplarını değiştirebiliriz. Müşkilatül mudun, şehirlerin sorunları. Tezdadu tengusu galiletun. Tezdadu ziyadeleşir, fazlalaşır. Tengusu noksanlaşır. Galiletun azdır. Yani burada hepsine bir ayrı bir şey söyleyebiliriz ama biz kısaca ne diyelim? Tezdadu ziyadeleşir. Ne ziyadeleşir? El izdiham ve televvuth vel muhattarat vel cerime diye ekleyebiliriz. Burası A şıkkı, yani bu kelime oluyor. E, tezdadu. La yuhaciru ehlur rif ilel medine. Köy halkı şehre gitmez. Evet, niçin gider öyle bakalım. İş için ve okuma için değil mi? Evet. O zaman gitmez. Lil utla. Tatil için gitmez. Gider de tekrar döner. Yani hicret burada yusafir olmuş olsaydı doğru bu olabilirdi. Ama burada yuhacir. Hicret etmez. Aksi hicret eder. Yani göçer. Niçin göçmez? İnsan tatil için göçmez. Mevdu hâzihil fikra, bu parçanın mevzuu, konusu huve nedir? Müşkilatil müdün, şehirlerin sorundur. El cerimetu vel muhattarat, cerime ve muhattarattır. En nas vel izdiham. Evet, hepsi, bunun hepsini de işaretleyebiliriz. Hepsi de şehirlerin sorunu arkadaşlar. Buraya üçünü yazabiliriz. Thaniyen et-terakip vel kavaid, terkipler ve kavaid, terkip seçme ve gramer bilgisi. Da alamet sahih, doğrudur işareti koy. Bi canibil cümle sahiha, doğrudur, doğru olan cümlenin yanına. Ve alameti hata bi canibil hata, yanlış olan cümlenin yanına da yanlış işareti koy.
Evet. Câez zevcetu yanlış. Câetiz zevcetu doğru. Bu da nasıl doğru olur? Şu, buradaki t'yi kaldırırsak câez zevce, o zaman bu da doğru olur. Burada bu yazdığı için doğru olan bu. Bu yanlış. Doğruya böyle yapıyoruz. Yanlışa bu şekilde. Saferat el müderrisu ila Mekke el mükerremeti. Hoca Mekke mükerremeye gitti. Evet, müderris, müzekker, fiil müennes gelmiş. Şuraya bakalım. Müzekker, müzekker. Evet, bu doğru. Burası yanlış. Yanlış olan yer burası. Burada da bura. Et-tabibetu fahasatil meridate. Et-tabibetu fahasa el merida. Et-tabibetu doktor fahasat muayene etti. Bayan doktor. Yine müennes gelmiş. Burası doğru. Burası yanlış. Şurası fahasat olması lazım. Hünne talibatun. Hüm talibat. Burası doğru. Şurası yanlış. Arkadaşlar bu yanlış. Da hattan bir çizgi koy. Tahtel mübtedei, mübtedanın altına. Daha ve hatteyni iki çizgi tahtel haber. Evet, mübtedaların hemen altına bir çizgi koyuyoruz. Muhammedun, el kıraetu, ente, el müderris. Bunlar mübteda. Haber, meridun, müfidetün, galikun, kadimun. Manalara bakıyoruz. Muhammedun, Muhammed meridun hastadır. Nerede? Fil müsteşfa, hastanede. El kıraetu okumak, müfidetün faydalıdır. Fi kulli vakit, her zaman. Ente galikun hâzihil eyyam. Sen bugünler endişelisin. Bir de gergin olmak var. O da tevettür. Ene mütevettir. Ben gerginim. Tevettür. Vetera kelimesinin tefeul babına nakledilmiş hali tevettera, yetevetteru tevetturan. Galik de endişe. La teklak. Endişe etme. El müderris kadimun el yevm. Hoca bugün geliyor. Evet, mübteda haber. Da kulle cümle fi mekaniha el munasib minel cedvel. Da sen koy kulle cümletin her cümleyi nereye koy fi mekaniha el munasib uygun olan yere minel cedvel. Şuradaki cetvelden. Evet, şimdi cümle-i ismiye, cümle-i fiiliye. Evet, önce fiil olanlardan başlayalım. Fiilleri koyduğumuz zaman geri kalanı da isim olmuş olur. Fiilleri bulmak daha kolay. Hani mantığını, işin mantığını YDS sınavında çözmek için sınavlarda önce kolay olandan ve bildiğimiz şeylerden başlamamız lazım. O zaman geriye kalanlar zordur. Ama kolay olanlar yapıldığı için zor olanları azaltmış oluruz. Onları çözmek daha kolay olur. Şimdi cümleyi fiiliye.
Fiil cümlesi. Nezhebu ilel mescid burası. Şefakallah burası. Tezevvece burası. Evet. Fiil, fiili muzari, nefs tekellem ma'al gayr, fiili madi, müfret müzekker, gayip. Bu da müfret müzekker gayip yine fiili mazi tefaul babında. Bunlar fiil. Bunlar isim. Bunlar şunlar. Buralarda ne yok? Burada zamir var. Bu da isim. O zaman bunlarda ne olur? Cümle fiili ismiye oluyor. El Kur'anu kitabullah. Kur'an-ı Kerim Allah'ın kitabıdır. Allahu Rabbi. Allah Rabbimiz, Rabbimdir, Rabbimizdir. Ente kalikun. Sen endişelisin. Evet, bu şekilde. Devam edelim. Thalithen, üçüncü olarak el müfredat kelimeler, müfretler, kelimeler. Sil beynel kelimeteyni. Sil sen eşleştirme yap. Birbiriyle birleştirme yap. Beynel kelimeteyni iki kelime, öyle iki kelime ki el mütezaddeteyni zıt olan, birbirine zıt. Nerede? Fil kaimeteyni iki listedeki. Buradan bir, buradan bir. Buradaki buradakiler ne olacak? Zıt olacak. Hemen bakıyoruz. Kabihun. Bunun zıttı nedir? Cemilun. Bintun, ibnun. Fakirun, ganiyun. Rifun, medinetun. Zade, nakasa. Zevac, talak. Evet, ayrılmak. Bu evlilik, bu ayrılmak. Evet, sanki burası şöyle talak, boşanmak, ayrılmak, birleşmek olmuş olsaydı buraya daha sanki münasip olurdu. Çünkü burada evlenmek, burada boşanmak. Bunun tam zıttı değil gibi. Evet, devam edelim. İnfisal, ayrılmak. Hati, getir. Cem'a kullema ye'ti. Cem'a kullin, her birinin cemisini, mimma ye'ti, gelenlerden, şu aşağıdakilerden müfretleri var. Bunların cemisini ne yap? Yaz. El müfret, milyon. Yazamıyorum arkadaşlar. Söylüyorum. Melayin, el mekan, emkine, el insan, nas, el medresetu, medaris, el mer'etu, bu ala gayril kıyas, farklı bir kelime, nisa, el mescidu, el mesacid. İmle el fera, boşluğu doldur. Neyle? Bir kelimetin, bir kelimeyle, minel kelimatillet taliyeti. Aşağıdaki kelimelerden bir kelimeyle doldur. Bu edatlar ila, fi, ma'a, an, bi, elan, ala ve en. Evet, şimdi bunlardan hangisi buraya münasip bakıyoruz. Eskunu fi şari'el matar. Havaalanı caddesinde oturuyorum.
Uridu en usafira. Gitmek istiyorum. Sefer yapmak, yolculuk yapmak istiyorum. Ez-zevcu yehtemmu bi zevcetihi. Eşine ne yapıyor? İhtimam gösteriyor, özen gösteriyor, önem veriyor. Raca'a ibni ma'a sadikihi. Oğlum arkadaşlar beraber döndü. Mâzâ tef'alu el-an. Şimdi ne yapıyorsun? Ade döndü. Sadiki arkadaşım. İlel beyti eve müteahhiran geç olarak. El camiatu ba'idetun. Bunu hiç düşünmeden hemen oraya bakmadan an dememiz lazım. Ba'id an ile garib min ile kullanılıyor. Elhamdülillah alesselame. Geçmiş olsun manasında. Evet. Rabian dördüncü olarak da koy alameti terkim noktalama işareti. Nereye? Fi mekaniha el münasip uygun yerine. Yümkin mümkün en testahdime kullanman el alamete ekser min merra. Bir tane işareti birden fazla kullanman mümkün olabilir diyor. La ilahe illallah diyoruz. Buraya nokta koyuyoruz. Hel etâke hadîsü zayf İbrahim. Burada ne var? Hel bir soru var. O zaman böyle getiriyoruz. Gâle Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendimiz buyurdu. İki nokta getiriyoruz. El kelimetu tayyibetu sadakatun. İyi buyurdu. Evet şöyle parantez getiriyoruz. Burada zaten parantez var. Parantezde açmış ve kapatmış oluyoruz burada. Tırnak işareti parantez değil pardon. Gâle Umar ibn-i Hattab radıyallahu an. Hazreti Ömer Efendimiz buyurdu. Bunlar geliyor arkadaşlar. Ne buyurdu? Bu kavil, mekulu kavil oluyor. Kavil maddesi. Neyi buyurdu? Ne buyurdu? Allimu evlâdekum çocuklarınıza öğretiniz. Es-sibahata yüzmeyi ve rimayete ok atmayı ve rukubel hayli ata binmeyi. Men hacce hâzel âm. Soru işareti neredeydi? Şuradaydı değil mi? Burada kaybolmuş. Evet böyle buraya getiriyoruz. Burayı bir silelim şöyle. Evet soru işareti meydana çıktı. Evet burada soru var. Fisseneti senede vardır ne erbaatu fusulun dört mevsim. Dört mevsim neler? Es-sayfu yaz ve şitâ'u kış ve rebi'u ilkbahar vel harif sonbahar. Burada zaten buradan da anlıyoruz ki buraya ne gelecek? Virgül gelecek.
Evet arkadaşlar, El Arabiyyetü Beyne Yedeyk serisinin ikinci cildinin 4. ünitesini bitirdik. El Vahdetül Hamisetü 5. ünite El İlmu ve Taallum. Buraya geldik ama buraya devam etmeyeceğiz. Burada bitiriyoruz inşallah. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız. Ma'as-selame. İlel liqa.